Çalışmalar yürütmekte ve bizler burada başlayalım.
Başlayalım.
Hadi.
Hadi yürü.
Hızlı olan kazanıyor. Evet, tamam. Eylül hangi sınıfta buluyoruz şu an? Tamam. Başkanım bulmaya çalışıyorsunuz şu an sınıftaki. Görülen yerlerdeki.
Kapıdaki. Hatta evet, al, al bakalım, yıldızı alabiliriz. İşte bu, süper. Dönüyoruz şimdi.
Çok güzel.
Hadi gel.
Bu tarafta yıldız.
Yerde, hemen bak yıldızı gördük.
Kim alacak bulduk.
Yıldızı.
Bulduk.
Selin alacak.
Selin, Selin, Alabilir misin yıldızı?
Selin alıyor. Al bir tane.
Hemen sağ, halk oyunları odasında Özlem.
Hemen, hemen koş Eylül koş.
Koş.
Ben başka.
Bir tane de şurada.
Tamam.
Dönüyoruz Elişi. Toplantı salonu. Toplantı salonu.
Evet. Özel eğitim atölyesi neredeymiş?
Vaktimiz çok az, çabuk olun. Yaklaş, çabuk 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 çabuk.
Şöyle yapalım.
Hangisi olur çok?
Ona, ona.
Şimdi buralara başta yeşil yeşil yapacaksın sen.
Hadi.
Ben silikon sıkayım, bak buraya da sıkıyorum.
Evet.
Bravo.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Burada bizim gruptaydı ama.
Evet, çekiyorum. Çekiyorum.
Güneşisin. Hep beraber.
Evet, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle OBAM'da toplandık. Osmangazi Belediyemiz Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Barem'deyiz. Aslındaki bugünkü amacımız engelli olarak bakmamak lazım olaya. Engelli arkadaşları tüm topluma nasıl kazandırırız? Bunun çalışması içerisindeyiz. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Ben üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle Osmangazi Engelli Bakım Merkezimizde düzenlediğimiz farkındalık etkinliğindeyiz. Engelliliğin zorunlu bir yaşam biçimi olduğunu, her insanın da birer engelli adayı olduğunun farkındayız. Bu etkinliğimizde amacımız kendinde veya yakın çevresinde, ailesinde bizzat birer engeli henüz bulunmayan bireylerin de engelli bireylerimizle, çocuklarımızla ve arkadaşlarımızla etkileşimini sağlamak, yaşamanın nasıl farklı varyasyonları olduğunu da görmektir. Emeği geçen herkese Osmangazi Belediye Başkanım sevgili Erkan Aydın adına teşekkür ediyorum.